Kıymetli Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Hocam, çok değerli Hazirun, çok değerli Sakaryalılar ve ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yıl 1999, Marmara depremi, haber alıyoruz. O günlerde Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey talimat veriyor. Hemen diyor ki bütün sağlık personelini, doktor arkadaşlarımızı, yardımcılarınızı alın, hemen deprem bölgesine intikal edin. O günler ben ve arkadaşlarım Sakarya'da Orhan Camii'nin yanındaki alanda hemen ilk gün çadırımızı kurmuş ve 2 ayı aşkın dönem burada geceli gündüzlü hizmet vermiş idik. Yine hatırlıyorum, o dönem Türkiye'nin muhtelif yerlerinden sürekli ilaçlar geliyor, sürekli giyim kuşam malzemeleri, yiyecek malzemeleri geliyor ve biz çadırda Sakaryalı dostlarımız bunu ikram ediyorduk. Sakarya depreminde, Marmara depreminde rahmet Rahman'a kavuşan çok aziz Sakaryalıları anıyorum. Allah'tan tekrar tekrar rahmet diliyorum. Geride kalan sizlere başsağlığı diliyorum. İnşallah Allah o günleri bizlere bir daha göstermez. Bakın Sakarya depreminin nasıl bir önemi var. Sakarya depremi bizde bir ölçü. Deprem nasıl olur? Çatı nasıl yıkılır? Altında nasıl kalınır? Ve deprem sonrasında çile nasıl çekilir? İşte bugün arkadaşlar ülkemiz Sakarya'nın, Marmara'nın yaşadığı depremden çok daha şiddetli bir deprem yaşıyor. Korkarım ki Allah korusun bu çatı yıkıldığı zaman çadırlarımızı kuracak bir yer de bulamayız. Korkarım bize yardım elini uzatacak bir dost, bir arkadaş da bulamayız. Sıfır sorun diye çıktılar, bizi komşusuz bıraktılar, dostsuz bıraktılar. Dinler arası diyalog çalışması dediler, milletin imanını elinden almaya çalıştılar.
Terörle milleti alt edemediler. Barış süreci adı altıyla, barış süreci adı altında milletin Türklüğünü, milletin kimliğini elinden almaya çalıştılar ve neticede Türk devletinin, Türk milletinin çatısını yıkmaya çalıştılar. Bunlara dur demek için buradayız. Bakın tak şak komutunu bilirsiniz. APO tak emrediyor, hükümet şak uyguluyor. Bir örnek. APO'nun partisi açıklama yapıyor. Akil İnsanlar Komisyonu'nu diyor. Akil İnsanlar Komisyonu'nu biz önerdik. Hükümet de kurdu. Bu diyor akil insanlar geldiği zaman onlara iltifat edin diyor. Niçin iltifat edin? Çünkü milletten yeterince dayak yiyorlar. Yeterince kovuluyorlar. Bari diyor bizim adamlar onlara sahip çıksınlar diyor. Bakın Bülent Arınç, Emre arkadaşım söyledi. Diyor ki akıllı siyaset diyor APO'dan istifade eder. Devamında ne diyor biliyor musunuz? Aynen şöyle diyor devamında Bülent Arınç. Diyor ki APO'dan istifade etmemek akılsızlıktır diyor. Akılsızlık. Ey Türk milleti! Sen aklı APO'dan mı alacaksın? Bu kadar mı bittik? Bu kadar mı battık? Adalet anlayışın bu mu? Devlet anlayışın bu mu? Hak anlayışın bu mu? Millet anlayışın bu mu? Bunlara en büyük dersi seçim sandığında vereceksiniz. Bunlar çok azıttı. Bunlar çok şımardı. Akıl nedir? Gerçek nedir? Hak nedir? Sandıkta gereken dersi mutlaka vereceksiniz. Yetmedi. Bakın, bakın Hüseyin Çelik, AKP Genel Başkan Yardımcısı Erbil'e gitti. Erbil'e. Irak'ta Erbil'de Şivan Perver'le bir görüşme yaptı. Şivan Perver. Kameralar önünde konuşuyorlar. Şivan Perver diyor ki, Sayın Çelik diyor, Kürdistan'a hoş geldiniz. Sayın Çelik de hoş bulduk diyor.
Irak'ın kuzeyi Kürdistan, Suriye'nin kuzeyi Kürdistan, Türkiye'nin güneydoğu Kürdistan. Bunu duymayan var mı? Sağır Sultan bile duydu. Türkiye'deki PKK işini bitirdi, şimdi Suriye'ye geçiyor. Şimdi ben size soruyorum. Barış süreci dediler. Bizim Türk'ün Kürt'le bir derdi var mı? Kürt'ün Arap'la bir derdi var mı? Biz millet olarak birimizin diğeriyle derdi yok. Eğer derdi olsaydı, bakın 30 yıldan beri bu memlekette terör devam ediyor. 30 yıldan beri siz bir Türk'ün bir Kürt'le, bir Kürt'ün Arap'la, Laz'la, Çerkez'le etnik sebepten dolayı kavga ettiğini gördünüz mü, duydunuz mu? Bugün milletin milletle bir kardeşlik, bir dostluk sorunu yok. Bugün AKP hükümeti Amerika Birleşik Devletleri'nin talimatıyla barış adı altında PKK'yı millete hazmettirmeye çalışıyor. PKK'ya meşruiyet kazandırmaya çalışıyor. Buna ne diyorsunuz? Peki buna, bakın buna hayır diyoruz. Diyorlar peki sizin çözümünüz ne? Bakın Profesör Doktor Haydar Başbey yıllardan beri bunu anlatıyor. Diyor ki milli ekonomi modelini uygulayacağım diyor. Vatandaşlık maaşı vereceğim. Vatandaşlık maaşı alan insan dağa çıkmaz. Vatandaşlık maaşı alan anne baba çocuğunu dağa göndermez. Bugün Güneydoğumuz mağdurdur. Bu mağduriyet devletin değil, hükümetin yanlış uygulamaları neticesinde ortaya çıkmıştır. Bugün milli ekonomi modelini kısım kısım 150'yi aşkın devlet uyguluyor. Rusya resmi davetle Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Başbey'i Rusya'ya davet etti. Sayın hocamız Rusya Parlamentosu Duma'da milli ekonomi modelini 4,5 saat anlattı. Putin danışmanı aracılığıyla haber gönderdi. İzledim dedi. Dinledim. Rusya'nın da milli ekonomi modeline ihtiyacı var. Biz de burada uygulayacağız dedi. Milletvekilleri, parti genel başkanları, Sayın Profesör Doktor Haydar Baş hocamızı Rusya parlamentosunda ayakta alkışladılar. Ayakta alkışladılar. Ey Türk milleti, neredesin? İşte çözümümüz. İşte çözümümüz. Biz milleti ayağa kaldıracağız. Bizim milletimiz patron olacak. Bu patron millet terörü elinin tersiyle itecek. Defol git diyecek.
Sayın Hocamız Profesör Doktor Haydar Baş Bey, Ehl-i Beyt programlarıyla, Ehl-i Beyt eserleriyle, Sünnisiyle Alevileri kardeş yapmıştır. Milli Kahramanlar programıyla Kuvayi Milliye'yi milletimize hatırlatmıştır. Kahramanlarını hatırlatmıştır. Örnek insanlarını hatırlatmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ü yeniden milletin kalbine, gönlüne nakşetmiştir. Bugün bütün milletimiz artık diyor ki bu millet kardeştir, ayıranlar kalleştir. Ne mutlu Türk'üm diyene.